Büyük İskender de İbret hastasıymış, biliyor muydun?
Biliyor muydun? Bütün dünya biliyor kardeşim. Koca Sezar mı bilmeyecek?
Aleme intikal eden Darius Julius Caesar kulunu cennet kapılarından geri döndürme. Bir halı uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyerek şu güzide mecliste toplanan antik ve nahif kulların yüzü suyu hürmetine sen Brutus kulunu alacaklılarından kurtar ve borçlarını tez zamanda ödemesini nasip eyle ya Rabbi.
Çok güzeldi. Bu SF'in farkı. SF çok farklı bir oyunlar ortaya koyuyor. Bu da harika bir oyundu yani. Zevkle izledik.
Emeği geçen tüm arkadaşlarımı tebrik ederim. Çok güzeldi, çok keyif aldım. Metaforları çok güzel vermişler. Çok uzun zamandır hiç bu kadar güzel bir tiyatro izlememiştim. Belki çok iddialı olacak ama alkışları bol olsun. Emeklerine sağlık.
Ekibinizi kutluyoruz. Her şey şahaneydi. İyi yayınlar diliyorum. Alkışlarınız bol olsun. Tebrikler.